Murat Bey, hoş geldiniz.
Merhaba.
İhracatçımızın rekabet gücünü bugün ve gelecekte belirleyen şartlar ne olacak sizce?
Bizim için en önemli etken finansman ve finansmana ulaşma. Şu anda finansman maliyetleri hem Avrupa'da hem dünyada yüksek. Tabii ki ihracatçının rekabet edebilmesi için finansmana kolay ulaşabilmesi ve rekabetçi olması gerekiyor. Bizim elimizden gelen e, finansmana olabildiğince iyi ulaşmak adına olabildiğince ihracat gerçekleştirmek. İkincisi nakit akışını iyi yönetmek. Emtia fiyatlarının arttığı, enerji fiyatlarının yükseldiği bu dönemde özellikle sermaye ihtiyacı artıyor. Sermaye ihtiyacı arttıkça finansmana ulaşım ihtiyacınız da artıyor. Bunu kontrol altında tutmak gerekiyor. Üçüncü olarak operasyonel verimlilik. Enerji verimliliğine odaklanmaya gayret etmesi lazım herkesin. İhracatçının rekabetçi kalabilmesi için daha az enerji tüketmesi lazım. Operasyonel verimliliklerini arttırması lazım. Aynı zamanda kurumsallaşmayı da geliştirmesi lazım ki bunlar kalıcı olsun. Onun dışında niş pazarlara yönelmeye gayret etmek gerekiyor. Önemli olan burada bir pazar seçip küresel rekabette bu değişken konjektürde, ilave vergilerin geldiği, yeni ticaret anlaşmalarının olduğu alanlarda özellikle kendilerine alan seçip ihracatçının o yönde ilerlemesi gerekiyor ki avantajı kullanabilsin.
Peki Dünya Gazetesi'nin düzenlemiş olduğu bu zirvenin ihracat finansmanı gündemine katkısını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani gündem olarak her şeyin açıkça konuşulduğu, bakan gibi üst düzey katılımın olduğu bu ortamda Dünya Gazetesi'nin ihracatçının konjektürü anlaması, herkesin bir arada olması için verdiği katkı önemli. Biz de Dünya Gazetesi'ni severek takip ediyoruz.
Çok teşekkür ederim katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.